Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sofralarınıza çok yakışacak kabak tarator tarifiyle geldim. Tarif için 3 adet kabağı rendeledim. Bir tavaya 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Sonrasında rendelediğim tüm kabakları bu şekilde sıkarak tavaya aldım. Tüm kabaklara bu sıkma işlemini uyguladıktan sonra güzelce soteledim. Kavrulan kabakları soğuması için ocaktan aldım. Dereotunu doğradım. Soğuyan kabakları bir kaseye ekledim. Üzerine 6 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı süzme yoğurt, doğradığım dereotuları, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 diş sarımsağı rendeledim. Sonrasında tüm bu malzemeleri güzelce karıştırdım. Karıştırdığım harcı bir servis tabağına aldım. O sırada çekilmiş cevizleri zeytinyağında biberle kavurdum ve tabağın üzerine ekledim. Böylece hem görselliğiyle hem lezzetiyle gözümüzü doyuran bir tarif oldu. Deneyeceklere afiyet olsun.